31 Mart yerel seçimlere kısa süre kala seçim çalışmalarını ara vermeden sürdüren Milliyetçi Hareket Partisi Düzce Belediye Başkan Adayı Erdoğan Bıyık, Burhaniye Mahallesi'nde mahalle sakinlerine konuştu. Yüzlerce kişinin soğuk havaya rağmen programın yapılacağı alana akın ederek MHP Düzce Belediye Başkan Adayı Erdoğan Bıyık'ı belediye başkanı gibi karşıladı.
Sayın Cumhurbaşkanımıza Cumhur İttifakı çerçevesinde kapı kapı gezdik, oy istedik. Bakın.
Burhaniye Mahallesi'nde oturan Başkan Adayı Erdoğan Bıyık'a tam destek veren mahalle sakinlerine hitap eden Bıyık konuşmasına “Komşularım” diyerek başladı.
Biz Cumhurbaşkanımızı seviyoruz. Hangi siyasi parti üyesi olursak olalım, hangi siyasi partiye gönül verirsek verelim. Mutlaka herkesin bir görüşü var. Fakat diyoruz ki bu seçimde Burhaniye Mahallesi'nin çocuğu ne yapsın? Seçimi kazansın istiyoruz. Bak. Yani şimdi Ali abimiz var. Geçen diyor ki bizim diyor memleketten diyor Cumhurbaşkanı çıktı diyor Malatya'dan diyor. İnşallah buradan da bir belediye başkanı çıksın. Sizin evladınız olan bir belediye başkanı çıksın. Hep beraber destekleyelim diyorum. Çok soğuk hava bitirelim. Diyorum ki bakın 31 Mart seçim, 1 Nisan benim doğum günüm. Annem burada. Annem. <laughs> Evet. 1 Nisan benim doğum günüm.
Mahalle sakinleri Başkan Adayı Erdoğan Bıyık'a karşı yoğun ilgi göstererek fotoğraf çektirmek için sıraya girdi. Başkan Adayı Erdoğan Bıyık'ın annesi oğluna karşı gösterilen ilgiden dolayı duygulanarak gözyaşlarına hakim olamadı.